Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kramponumu tanıtıyorum. Ee, ben yani daha kramponum var. İlk önce gelin biraz A S M R yapalım. Gel lan piç. Gelsene.
Geliyor mu?
Tamam, şimdi açıyoruz.
Arkadaşlar ne yapıyor bu piç?
Açıyorum. Açıyorum. Küfür etme. Açıyorum. Açıyorum reklamları. <laughs> Açıyorum.
Arkadaşlar reklamlara gidiyoruz. Arkadaşlar reklamlardan geldik.
Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Aa, bak gibi krampon.
Segi getir şunu.
Küfür etme.
Arkadaşlar sağ teki burada.
Soldaki de orada.
Arkadaşlar yeni aldım. Direkt. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hmm. Gelin bir gel bakayım Miraç.
Geldim.
Bak burada arkadaşlar onu boş verin. Burada e, çorap var. Earzum gibi. Ama Earzum değil. <laughs> e, devam ediyoruz. Burayı getir, yakınlaştır. Arkadaşlar bakın burada böyle yerler var tırtıklı. Falsoyu iyi aldırır. Dişleri zaten normal. Ya daha dün aldığım için dişleri normal. Bir şey yok dişlerinde.
A S M R yap bakayım. Diş A S M R'si. Arkadaşlar bu A S M R yapmayı bilmiyor. Tut şunu.
Yap bakayım.
Arkadaşlar A S M R böyle olur.
Şimdi arkadaşlar biraz Miraç tanıtsın. Aynısı Miraç'ta da olduğu için o da biliyor.
Arkadaşlar güzel bir krampon. Ben bir yıl falan kullandım. Hmm, ama bunun aynısı değil. Şu kısımları mavi, şu kısımları yeşil.
Arkadaşlar sadece Miraç bunun farklı rengini kullandı.
Hmm. Arkadaşlar hmm, güzel. Ee, güzel falso oluyor. Güzel vuruluyor topa. Şu an bir yıldır evet var.
Top hakimiyetliği var mı? Peki şey işe yarıyor mu?
Ve
Top mesela sert toplarda hafifletiyor mu?
üretiyor.
Ne kadar?
Eh.
Eh, eh, orta mı?
Eh. Orta. Arkadaşlar krampon
Arkadaşlar bir yan getir. Şöyle yan getir. Dişlerinin full olduğunu göstermek için.
krampon çok güzel.
Bakın dişleri.
Çok güzel bir krampon. Ben kullanıyorum. Tavsiye ederim.
Arkadaşlar dört yüz seksen T L Kasım e, Kasım indirimi, hemen gidip alın. Yani benimki üç güne geldi. Cumartesi sipariş ettim. Pazar günü gelmedi. Pazartesi gelmedi. Dün akşam geldi arkadaşlar. Dayım getirdi. Ee, böyle işte. Arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ama çok güzel krampon.
Memoli çek arkadaşlar.
Hatta arkadaşlar gelin orijinallik testi yapalım. Miraç çek.
Çekiyorum.
Yeri çek.
Bakın arkadaşlar. Hatta bükülüyor mu ona bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bükülmüyor. Ve buradan da bükülmüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar götü yırtılacak ancak çak.
Götüm yırtılmıyor.
Yapma oğlum. Çok büyük mü?
Arkadaşlar bükülmüyor. Arkadaşlar güzel krampon. Hmm, tavsiye ederim. Ama o kadar da Air Zoom kadar falan çok güzel değil. O kadar değil de idare eder.
Yani sizi bir altı ay kullandırır.
altı ay yok be. iki yıl, iki üç yıl kullandırır da. Air Zoom kadar falan değil.
Ama iyi kullanmanız lazım.
Aynen.
Ama iyi kullanmanız lazım.
Arkadaşlar her yerde giyerseniz dişleri çabucak erir.
Ve krampon
Silikon diş olduğu için çabuk eriyor.
ve içinden de geçersiniz.
Evet.
Arkadaşlar Memo geldi, size Memo'yu da gösterelim.
Dur dur.
Dur.
Oh my god.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar küçücük ayağı var. otuz dört numara krampon giyiyor bu küçük piç.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir tane, bir tane misafirimiz geldi.
Vay.
Biz orijinallik testi
Ver lan yırtayım şunu.
yırtarsanız.
Yırtma lan.
<laughs>
Mal zaten bunlar direkt böyle böyle.
Arkadaşlar ben bir giymeye deneyeyim.
Giymeyin. Giymeyin.
Giyerim. İlk ben giyeyim.
Ya giyme.
Kaç numara giyiyorsun lan sen?
otuz dört.
Arkadaşlar ayağım olmuyor.
Dur bu şunu giyeyim.
Küçücük ayağı var.
Arkadaşlar biraz zor oluyor. Bende de öyle. Mira çek.
Getir lan ayağını ölçeceğim.
Mira çek.
Ne? Neyi çekeyim?
Oğlum benimkisi kat kat daha büyük.
Kramponu.
Kalbim Miraç'ın ayağına bak, benimkisine bak.
Arkadaşlar ayaklara bakın.
Arkadaşlar şu kadar fark var. Tabii.
Dombik ayakları var. Bunun küçücük ayağı var.
Benim şu benim saat arkadaşlar bu, bunlar giyemiyor çünkü e, zaten diyorlardı bir numara büyük alın.
Bu piçin.
Ben bilerek bir numara büyük almadım.
Ben senin kafanı
Arkadaşlar
Ar- Arkadaşlar ben rahat giyiyorum.
mal işte.
O kadar da rahat değildi. Yani böyle yapıyorum, böyle.